Merhaba arkadaşlar, bizim yıldızlar hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam not almaya başlanan Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halim İbrahim Zeyhan, ve yeni kanalımı sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapımımız aslında şu an bölümleriydi. Kanalıydı ekranlarında yarın altına devam edin. Emanetin yeni bölümde Sana yaşanacak merak konusu. Tüm seyirciler sabır seyirciler var. Yaman ve sonunu nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer sizin ilgili yeni, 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 yeni gelişme bağımında ilk haberler olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza da tanıştığınızda. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Güle güle.